Bu ne cüret ya?
İyi akşamlar.
Sen az önce şeye gittin ya ondan sonra.
Abimle tanıştırayım.
Kadir, Kadir. Bak Allah aşkına bugün görmezden gel. Lütfen görmezden gel. Kafanı takma. Bak Zeynep'in akşamı bu akşam berbat olmasın, tamam mı? Bak Kadir, bu kadını herkes Müjgan diye tanıyor. Melek olduğunu kimse anlamamalı, tamam mı? Hele bizim Zeynep asla bilmemeli, tamam mı? O aslansın. Hadi gel koçum.
Ama Zeynep için tamam.
Ya sen kral adamsın. Gel hadi, hadi yürü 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 yürü.
Bu Kadir'le Müjgan'ın bilmediğim bir olayı mı var?
Kadir ve Müjgan mı? Nereden çıktı şimdi bu?
Kadir geçen gece sadece bana öfkelendi, ondan kaçtı sanmıştım ama şu haline bakarsan daha önce tanıştıklarını bile düşünmemiştim. Sanki Müjgan'ı görünce kan beynine sıçradı.
Kadir'i bilmiyor musun canım? Kime ne tepki vereceği belli olur mu? Her şey olmuş olabilir. Yani birine benzetmiştir. Nişana tanımadığı biri geldiği için ona takılmıştır. Belki arkadaşısın ya, hani arkadaşımı ayartan kadın diye bilenmiştir. Hepsi olabilir yani bunların. Ne işin var burada? Bir eğlenceyi de kaçır be kadın.
Şerefine Sitareciğim.
Evet. Merasim başlasın artık değil mi? <laughs> Vallahi kim derdi ki Zeynep'imizle Ozan'ımızı dünya evine göndereceğiz ama işte o gün geldi çattı. Değil mi? İlk adımı atacağız bugün.
Şimdi adettendir diye kız isteme merasimini de aradan çıkartacağız. Gerçi adetler de önemlidir, güzeldir.
İsteme olacaksa onu ben yaparım herhalde. Bu işler aileye düşer.
Ben her iki tarafın da hamisi olarak Zeynep kızımızı Ozan oğlumuza... Gerçi oğlan bizim, kız bizim ama kızı da babasından istemek gerekir tabii. Kadir'cim ne diyorsun? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Zeynep kızımızı Ozan oğlumuza istiyoruz. Ne diyorsun Kadir'cim?
Ben bilmiyorum, bizim büyük babam ya. Babama soralım baba.
Kızın babası sensin oğlum.
Ne diyeceğim?
Verdim gitti.
Tamam. Verdik gitti.
O zaman nerede nişan yüzükleri? Öyle tek taşlı olmuyor tabii bu işler. Nişan yüzüklerine geçelim. Kesiyorum. <laughs> Hop. Tebrikler.
Bak sen Sitare. Nasıl da kontrol altına almış herkesi. Ama ben meleksem Zeynep'i sana kaptırmam. Çalıştır saksıyı melek, çalıştır.
Abi. Gidiyor musun?
Annem istedi geldim. Nişanı da gördüm işte. Burada benlik hiçbir şey kalmamış.
Dur. Anlamadım ki hiçbir şey anlatmadın bana. Mine'ye mi gittin bugün?
Gittim. Gittim de. Meğer o mevzu zaten çoktan kapanmış.
Üzüldüm.
Aslında buraya böyle bir halle gelmiştim biliyor musun? Nişan, düğün, annemin, kardeşlerimin benim için mutlu olduğu. Kısmet değilmiş. Hem koskoca Ozan Mert dururken böyle hayaller bana mı kalmış? Selametle kardeşim.
Gördüğüm en mutsuz gelin adayı olabilirsin.
Olabilir.
Hayır, niye katlanıyorsun o zaman? Gerçekten anlamıyorum. Hayır, mecbur musun Ozan'a? Yoksa ellerinde bir şey mi var sana karşı? Şantaj gibi.
Yok, yok tabii öyle bir şey.
Peki benim elimde bir şey var desem? Göstermeme izin verir misin?
Nasıl bir şey?
Bildiğin her şeyi unutturacak bir şey. Gel benimle.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Zeynep nerede?
Bilmiyorum ki. Ozan Bey de yok galiba.
Sitare, ben bu nişanın Zeynep'le sıfırdan temiz bir başlangıç olmasını istiyorum. Ona her şeyi anlatmaya karar verdim. Yani ikimizi.
Bu ne ya? Ozan, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne? Ne saçmalıyorsun Sitare? 2 dakika bırak nefes alayım. Kafamı toplamaya çalışıyorum ben.
Hayatımızı mahvetmeye çalışıyorsun. Kim sokuyor senin aklına bunları? Abin sokuyor değil mi? O doğrucu Davut abin sokuyor aklına.
Ya Müjgan biz ne yapıyoruz? Çok ayıp oluyor yani.
Bekle. Bekle.
Ne saçmalıyorsun Sitare? Yani annemin mektubu, abimin vedası biraz sarstı. Suç mu?
Ailen sana iki duygu sömürüsü yaptı diye sen de hayatımızı mahvetmeye karar verdin. Zeynep'e her şeyi itiraf edecekmiş.
Ne?
Ne olacak Zeynep'e her şeyi itiraf edince? Aramızdaki her şeyi söyleyince ne olacak? Beyaz sayfa açacakmış.
Ne demek istiyor?
Ne olacak zannediyorsun ha? Madalya mı takacak sana? O beyaz sayfayı yırtıp atmayacak mı zannediyorsun? Ah Zeynep'ciğim, mutluluklar dilerim. Ha bu arada manevi annen ve ben nişanlın olarak seni çok güzel pışpışlıyoruz.
Hayır. Hayır. Olamaz.
Yakında yasak aşkımızın 5. yılını kutlayacağız. Ha, hazır nişanlanmışken hadi gel beraber kutlayalım, öyle mi? Harika bir nişan hediyesi. Harika, bravo.
Ne saçmalıyorsun sen? Nereden çıktı bunlar sen? Sen kıskanmaya mı başladın yine beni? Sen nişanı kıskandığın için mi böyle yapıyorsun? Hani kıskanmıyordun? Hani Zeynep'i o kadar kıskanmıyordun ki sevgiline, kendi sevgiline verebiliyordun rahatlıkla? Yatağa atınca sorun yok ama nişan takınca mı bir anda dert oldu? Sen bunca zaman sonra neden yeniden beni kıskanmaya başladın? Neden tam Zeynep benim olmuşken onu elimden almaya çalışıyorsun?
Zeynep tatlım çok üzgünüm ama senin gözünü açmak zorundaydım.
Asıl sen ne saçmalıyorsun ya? Ya nasıl bir oyun oynuyorsun ya?
Oyun oynayan ben değilim, sensin. Hazmedemiyorsun.
Bundan bahsediyorum. Attığım mesajdan bahsediyorum. Zeynep'e her şeyi anlatacağım demişsin ya, işte ondan bahsediyorum.
Sitare telefonum yok.
Tuzak.
Sen benim annemdin.
Tutuşuyor aşk yüreğimde, bir yangın ortasında.